Üzülme diyeceğim ama.
Deme. Müstahakım ben. Şehrazat Hanım haklı Nadide Hanım. Sözün zehirli bir şey olduğunu bilirdim de, gün gelip döneceğini, söyleyen ağzı da zehirleyeceğini bilemedim.
Burhan Bey.
Çok ağır konuştum, çok. Oğlu hasta bir anneye, 10 canım olsa birini bile vermem dedim. Şimdi bana torunum bir kere dede desin diye 10 canımın 10'unu da vermeye hazırım.
Şşş, Burhan Bey.